Bizi çatıya getirir misiniz?
Çatıya mı? Sonra çıkaralım halanla biz seni.
Tamam çıkarın ya halasıyla beraber.
Öksür arabamı çatıya çıkarır mısınız?
Tamam.
Tamam.
Öksür arabamı süreceğim.
Çatıda sürsün ya. O çocuk orada bir rahatsız ediyorlar oğlum ya.
Peki öyle yapalım.
Aşağıda parkta benim arabamı rahatsız ediyorlar.
Evet ya, yaramazlar ya.
Hı.
Yaramazlar. Şu çatı yok. Yukarıda çatı var ya, oraya gidelim.
Tamam oraya.
Arabamı yukarıda süreceğim ben.
Tamam tamam.
Tamam babaannem.
Yukarı çatımı asansöre gideceğiz böyle. Böyle asansör bineceğiz, çıkacağız çıkacağız. Sonra çok yükseklere çıkacağız asansöre.
Tamam.
Normal asansör bineceğiz. Normal asansör çok iyidir.
Çok mu?
Ama içeride çok hızlı asansör oluyor.
Ha, yüksek binalarda da hızlı asansörler var değil mi Yiğithan?
Bu da mı geldi oraya?
Böyle çok hızlı çıkıyor bak.
Aha.
Böyle boyum kadar çok hızlı çıkıyor.
Birden çıkıyor.
Sey, seyyar çıkıyor böyle. Sonra babası seyyar,
Dışarı görünüyor mu camdan? Hı? Orada.
babası seviyor ya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz diyor.
Ay saydın sen.
Hı.
dokuza ona kadar geldin. on demedin. Bir daha saysana Yiğithan.
on.
on.
Ona geldik biz.
Evet. Baştan say bakalım.
Dokuza geldik biz.
Birden başta say bakalım.
Bir,
Evet.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Evet. Aferin.
Aferin.
Benim oğlum ona kadar sayıyormuş.
Aferin benim.
Sabah şekeri.
Ne olacak sayar ki on bir, on iki, on üç, on dört, on beş değil mi?
Deniz bak içinde içinde yeşil gözüküyor.
Elma suyu.
Hmm.
Evet, afiyet olsun bakalım.
Yeşil elma yazıyor.
Sen sabah şekeri mi oldun?
Hı? Hı, bu şekerliymiş. Şekerliymiş.
Hmm.
Beğendin mi?
Aa, orada çekirdek var. Çekirdeği de çek.
<laughs>
Hmm.
Çekirdek var.
Burada çekirdek var. Bak babaannesi.
Evet, elma suyunda çekirdek varmış.
Gördün mü?
Orada da var.
Evet, burada da varmış çekirdek.
Sen İstanbul'a mı gideceksin? Biletleriniz alındı, uçak biletleri. Nasıl gidiyorsun İstanbul'a, anlat bakalım.
Hmm.
İstanbul biletleri arada. Birazdan e, hatta gidebiliriz de birazdan Gideceğiz.
Hmm.
Daha var ki.
Daha var zamanınız. Bayrama yakın gideceksiniz.
Yakında varacağım.
Gidebilir misin sen?
Çok, çok uzaklarda değil. Çok, çok yakında.
Hı hı.
Yakında İstanbul.
Evet babaanne.
Bak orada yerde, yerde orada, orada İstanbul'da yerde ya.
Hmm, İstanbul aşağıda kalacak. Uçaktan inerken, tepeden böyle bakarken arabalar, evler küçücük oyuncak gibi.
E, e, bir de park gözüküyor.
Parklarda gözüküyor. Evet.
Akşam parkta oynanmaz.
Camın kenarına tuttursun da bunu
Hı hı.
Akşam parkta oynanmaz babası.
göstersin.
Evet.
Akşam parkta oynanmaz.
Akşamları parkta oynanmaz.
Babası parktan gidince beni parka götür.
Tamam babaanne. İyi hadi bay bay de arkadaşlarına.
Ve dedim ya.